13 yaşındayken bilmeyi isteyeceğim şey ne olurdu biliyor musunuz? Antalya'da çoğu efsaneden bile daha eski bir şehir olduğunu. Ders kitaplarını boş verin. Perge içinden yürüyerek gezebileceğiniz bir tarih. Perge Antik Kenti sadece bir yığın eski taştan ibaret değil. Bu şehir antik dünyada tam bir süperstardı. Gladyatörleri, hareketli pazarları ve hatta Büyük İskender'in bu sokaklarda yürüdüğünü hayal edin. Ama asıl ilginç kısım şu: arkeologlar hala sırları ortaya çıkarıyor. Perge neden gözden kayboldu? Kimileri nehirlerin yön değiştirmesini, kimileri ise istilacı orduları suçluyor. Şöyle bir etrafa bakın. Stadyum 12 bin taraftarı ağırlayabilirmiş ve devasa Roma hamamları mı? Bildiğiniz antik kaplıcalar. Ve gizemli heykelleri de unutmayın. Bazıları bunların kayıp tanrılara ve unutulmuş ritüellere dair ipuçları olduğuna inanıyor. Bir sürprize hazır mısınız? Hala keşfedilmemiş gizli tüneller ve odalar var. O yüzden bir dahaki sefere Antalya'ya geldiğinizde unutmayın. Perge sadece tarih değil. Keşfedilmeyi bekleyen, çözülmemiş bir gizem.